Merhaba sevgili T V sekiz izleyicileri, ben diş hekimi Kanun Mercimek. Bugün sizlerle e, diş eti hastalıklarından bahsedeceğiz. Diş eti, e, dişlerin etrafında bildiğiniz üzere dişlerin boyun bölgelerini, servikal bölgelerini, boyun bölgelerini çepeçevre saran ağız içerisindeki mukozayla e, bütün olmuş bir doku. E, diş etleri yapacağımız tedaviler esnasında bizler için çok önemli yer kat ediyor. E, ve ayrıyetten dişlerin sağlığı açısından sadece tedavilerimiz değil, dişlerin genel sağlığı açısından çok önemli e, bir unsur. Dişlerin etraflarında diş etini saran sert e, diş eti dediğimiz keratinize diş eti dokusu bulunuyor. Dikkat ettiğinize bakarsanız dişlerin bir bölgesi sert diş eti, bir bölgesinden sonrası da artık daha yumuşak, daha esnek, e, hareket edebilen e, yumuşak dokularla kaplı. Şimdi burada bizim için bu sert diş eti dokusu çok önemli. Biz eğer oral hijyenimize bir sebepten dikkat etmemişsek, bunun etrafında bakteriyel artıklardan dolayı taşlar oluşmuşsa bir zaman sonra bu sert diş etini, yani keratinize diş etini kaybetmeye başlıyoruz. Yani üç milim olan diş eti bir milime düşüyor. Ya da işte beş milim olan diş eti bir zaman sonra hiç kalmıyor. Hatta bazen öyle bir oluyor ki özellikle bunu en çok da alt anterior dediğimiz alt keser bölgelerde görüyoruz. Dişlerin ön yüzlerinde V şeklinde aşağı doğru açılan defekt oluşuyor. Şimdi bu defekt oradaki artık yapış diş etini kaybettiğimiz için aşağıdaki hareketli diş etine kadar ulaşıyor. O zaman da ne oluyor? Dişin kaybı hızlanıyor. Çünkü hareketli diş eti sürekli içerisine yiyecek topluyor. Peki bu gibi durumlarda ne yapıyoruz? Bu gibi durumlarda serbest diş eti grefti dediğimiz diş etini damaktan bir parça diş eti alarak o bölgeye belli kurallar çerçevesinde o sert damaktan almış olduğumuz diş etini yerleştirip orada yeniden bir keratinize diş eti dokusu oluşturuyoruz. Bu da bizim dişimizin ömrünü uzatıyor. Çünkü artık orada keratinize bir doku var ve onun içerisine cep alanları oluşup, cep dediğimiz oluşumlar oluşup artık bakteriler ve yiyecekler kaçmayacak. Tabii bunun haricinde zaman zaman işte konuşurken hastalarımızda işte ben hocam dişlerimi fırçalamıyorum, ben bir senede dişlerimi hiç fırçalamıyorum ya da ömrüm boyunca dişlerimi hiç fırçalamıyorum, fırçalamadım ama bana hiçbir şey olmadı gibi böyle konuşmalar geçiyor. Şimdi bu tip durumlarda şöyle söyleyebilirim size. Eğer hayatınız boyunca dişlerinizi fırçalamamışsınız, bir gün bilin ki o dişlerinizi kesinlikle kaybedeceksiniz. Çünkü o fırçalama yapılmadığı sürece yavaş yavaş, bunlar birden olmuyor. Yavaş yavaş oluyor. O bölgelerde bakteriler birikiyor. Sizin ondan haberiniz yok. Ve bir gün bir iki, bir iki, bir iki, bir iki, bir iki en son birden diyor ki vatandaş ya da hastamız diyor ki ya benim dişlerim birden sallandı, hiçbir şey yoktu diyor. İşte aslında şey, yani o bölgede çok sıkıntı vardı, çok şey vardı ama siz onu görmediniz. Çünkü diş eti hastalıkları böyle böyle gelişen hastalıklar. Yani siz fırçalamadınız, diş ipi yapmadınız. E sonuçta ne olacak? O bakteri o bölgede birikecek. Hemen kaybolmuyor zaten oradaki diş eti veya kemik. Bazen diş eti hiç kaybolmuyor, alttaki kemik kayboluyor. Ve sonuçta ne oluyor?
Bir dönem sonra bir bakıyorsunuz bütün dişleri sallanmaya başlamış. Bu hastalığa biz periodontitis diyoruz. Periodontitis dediğimiz hastalık dişlerin kök yüzeyleri üzerinde çok miktarda biriken bazı bakterilerden kaynaklanıyor. Bu bakteriler belli bir zaman içerisinde de bütün çene kemiğini harap ederek çene kemiğinin de seviyesinin düşmesine sebep oluyor. Bu sebeple buradan hastalarımıza önerim, dişlerine iyi baksınlar, fırçalamalarını sabah akşam yapsınlar ve diş ipi kullanmayı ihmal etmesinler.